Bugün beraber vlog çekiyoruz. Çok heyecanlıyım ama Rebecca'nın beni engellediği yerde bana Krista ve Becca sahip çıktı. Bu üç kitap da T B R arabasına gidiyor. Bakın kim var? Sena Nur Işık. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün, bugün beraber vlog çekiyoruz. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Size çok güzel haberlerim var. Benimle bir gün geçireceksiniz. Bugün cumartesi ve akşam saat beşe doğru öğleden sonra Yuzu kitabın bir kitap kulübü buluşması var. Uzun süredir yayın evleriyle yapılan etkinliklere katılmıyordum. Bir lansman olur, kitap kulübü buluşması olur. Maalesef katılamamıştım. Ee, imza günlerime denk geliyordu hafta sonuna ama bu hafta sonu olan, yani bugün olacak etkinliğe katılabileceğim. Saat beşte Kadıköy'de bir piknik yapılacak. Piknikte aslında kitap kulübü buluşması gibi kitap hakkında sohbetler, quizler, eğlenceli anlar falan yaşanacak. Uzun süredir de görmediğim arkadaşlarım orada olacak. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Akşam beş gibi Kadıköy'e e, o e, şey kitap kulübü buluşmasına gideceğiz. Öncesinde de kitap evine gitmek istiyorum çünkü e, uzun süredir bir kitap evini gezmedim. O rafların arasında dolaşmak, yeni çıkan kitaplara bakmak çok çok istiyorum. Evime çok yakın güzel bir e, şey var, kütüphane diyecektim. E, kitap evi var. E, oraya gitmek istiyorum. Aşırı derecede heyecanlıyım ama asıl heyecanımın nedeni başka. Beni dün Instagram'dan kim takip etti? Ben e, yurt dışındaki yazarları çok severek e, profillerini incelesem de takip etmiyordum. Çünkü çok fazla şey paylaştıkları için böyle e, hesaplar birbirine giriyordu falan. Storyler birbirine giriyordu. Çok fazla şey görüyordum diye. Sonra dedim ki çok sevdiğim yazarları ben bir takip edeyim. Neler yapıyorlarmış, bayağıdır görmüyorum. Sevdiğim yazarları, böyle yurt dışındaki yazarları takip etmeye başladım. Bana hangi yazar geri döndü dersiniz. Beni bir anda takip etmeye başladı. Dedim inanamıyorum. Gerçekten gerçekten çok mutlu oldum. Size şimdi göstereceğim bu kitapları ne kadar çok sevdiğimi, seriyi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bağımlı serisinin yazarları. Aslında yazarı diyorum, tek bir hesap takip etti ama biliyorsunuz ki kendileri iki yazar, kardeşler, kız kardeşler. Şöyle göstereyim. Martı Yayınlarından çıkan Bağımlı serisinin yazarları Krista ve Becca. Krista ve Becca, evet. Ee, beni takip ettiler Instagram'dan. Aşırı derecede mutlu oldum. Artık nasıl story atacağım bilmiyorum. Bazen saçma saçma storyler atıyorum ve e, onlar da görecekler. O yüzden artık story atmaya çok utanacağım. Onlar da storylerimi izleyecekleri için. Arkadaşlar, arkadaşlar çok mutlu oldum beni takip etmelerine. Biliyorsunuz e, dördüncü Kanat serisinin yazarı Rebecca beni engellemiş Instagram'dan. Aslında bu da bir gururdur. Çünkü neden engellediğini bilmiyorum. Profilime girip özellikle seçip engellemek, takip etmekten daha zor bir şey. Neden engellediğini bilmiyorum. Ama Rebecca'nın beni engellediği yerde bana Krista ve Becca sahip çıktı. Bu saatten sonra bu seriyi zaten övüyordum. Çok seviyordum. Kalan kitaplarını Ekim ayında okuyorum ve artık favorim. Size de okutuyorum. Canım yazarlarım beni takip etmiş.
Çok mutlu oldum. Çok çok mutlu oldum. Bu arada sabah ben az önce bu videoya başlamadan iki saniye önce bir kargom geldi. Ee, hemen sizinle o kargoyu da açmak istiyorum. Çıkacağız evden. E, kitap evine gideceğiz. İşlerimiz var. Bu arada gideceğim kitap evinde güzel bir kafede var. Kafede e, kitap yazabiliriz, kitap okuyabiliriz. Güzel bir kendimizle zaman geçireceğiz. Bence çok iyi olacak. Kargoyu da açıyorum. Aa, içinde ne olduğunu biliyordum. Biliyordum ve yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ki. Arkadaşlar, Kalpsiz Avcı serisinin ikinci kitabı çıktı. Kalpsiz Avcı'nın kapağını da şuraya bir yere koyarım. Asi Cadı Kızıl Güve serisinin ikinci kitabı. Şöyle göstereyim Asi Cadı'yı size. Kapağı müthiş olmuş. Indigo Yayınlarından gelen bir P R gönderisi. Kendim almadım. Reklam da değil. Sadece hediye. Cildi de aşırı derecede güzel olmuş. Kalpsiz Avcı'yı çok merak ediyorum. Yurt dışında çok popüler. Yurt dışındaki BookTube hesapları çok fazla okuyor ve paylaşıyor. Artık benim de okumam gerekiyor. Kalpsiz Avcı serisini büyük ihtimalle Ekim ayı listeme eklemeye çalışacağım bir şekilde. Eklerim umarım. Aa, çok güzel gözüküyor. Bugün çok neşeliyim farkındaysanız. Asi Cadı e, gelmiş. Indigo kitaba teşekkür ederim hediyeleri için. Canım yayın evim benim. E, Ondan sonra e, bir de Anatomi kitabının ikincisi geldi. Ölümsüzlük. Şöyle göstereyim. Anatomi kitabını da buraya koyacağım. Okuyan herkes anatomi kitabına bayılıyor. Hatta ben de Eylül ayında okumayı düşünüyordum. Eylül ayının başına şöyle bir kitaba bakmıştım falan, okurum diyordum. Sonra e, okuyamadım ama Ölümsüzlüğü rica ettim yayın evinden. Dedim gönderir misiniz? Kenar baskısı da çok güzel. Ölümsüzlükle beraber anatomi kitabını da okurum diye düşünüyorum. Bir de Eli Black'in Dönüşü kitabı geldi. Bunu patronum çok övdü Indigo'da. Okumuş kitabı ve çok beğenmiş. Dedi ki yani inanamayacaksın. Sonu falan harika dedi. Aşırı derecede övdüğü için merak ettim. Bunu da yayın evinden rica ettim. Dedim gönderir misiniz? Okumayı çok istiyorum. Belki Ekim ayı listemize bu güzel kitapta girer. Bu üç kitap da T B R arabasına gidiyor. Ekim ayı okuma listeme eklemeyi düşünüyorum. Bir şekilde ekleyebilirim umarım. Bu yeni kitaplar için de yayın evime çok teşekkür ederim. İki şeyden daha bahsedeceğim. Sonra evden çıkacağım. Neler neler oluyor hayatımda bilmeniz lazım. Şu anda ben Hazelwood'un Aşk Hipotezi kitabının yazarı, o meşhur kitabın yazarının Şah ve Mat kitabını okuyorum. Şu sayfa seksen üçteyim, yedinci bölümdeyim. E, gayet güzel bir şekilde ilerliyorum. Şah ve Mat kitabında bu arada Türk bir karakter var. Defne Bubikoğlu. E, Bubikoğlu'ydu galiba. Altını çizdim. Çok tatlı bir, evet, Bubikoğlu. E, Defne adında e, Türk bir karakter var. Hatta şey diyor, Türkçe bilmiyorsan e, telaffuz etmeye uğraşma ismimi falan diyor. Aşırı tatlı. seksen üçüncü sayfadayım. Güzel gidiyor. Bu kitabı yanıma alacağım. Bugün bu kitabı okuyacağız. E, bunu çantama ekleyeceğim. Bir çanta hazırlayacağız. Daha çantamı hazırlamadım. Ve size bahsetmek istediğim diğer bir konu ise Yuzu Kitap Yayın Evi'nin biliyorsunuz bugün lansmanına gideceğiz. Lansman değil, kitap kulübü buluşmasına gideceğiz. Niye lansman deyip duruyorum bilmiyorum. Onların ücretsiz bir dergisi var. Ağustos sayısı bu üçüncü sayısı ve ücretsiz bir şekilde e, veriyorlar. Galiba işte fuarlarda, e, Ya da kendi internet sitelerindeki alışverişlerde falan bir şekilde hediye geliyor. Buna nasıl ulaşabilirsiniz bilmiyorum. Bugün Tolga'ya soracağım. Tolga biliyordur. Derginin bu arada beş N bir K köşesi var ve o köşede kim var biliyor musunuz? Görmek ister misiniz? Sena Nur Işık. beş tane soru sordular ve onu cevapladım. Şu şekilde göstereyim. E, parladığı için gösteremiyorum. Evet, gösterebildim. Bakın kim var? Sena Nur Işık. Şöyle aşağıda da sorulara cevaplarım var. Ee, en büyük yeni yıl kararın ne? En son ne zaman ağladın? My comfort thing diyebileceğin şey ne ve sana neden rahatlık veriyor? Son zamanlarda tekrar tekrar dinlediğin şarkı sana nasıl hissettiriyor? Kendini en rahat hissettiğin yer neresi? Hayatında en çok ilham aldığın kişi kim? Yalnız beş tane dedim ama burada altı tane soru var. Ha, beş N bir K ya. beş tane doğru, altı soru olması mantıklı. Neden, nasıl falan soruları, bir tane de kim sorusu. Ben salak olabilir miyim? <laughs> Neden beş soruymuş gibi düşündüm. altı soru var arkadaşlar. Bunların cevaplarını da dergiyi yanıma alacağım. Kitap evine gittiğimizde güzelce ne çekerim ve sizler de videodan rahatça okuyabilirsiniz. Bundan da bahsettim. Artık benim evden çıkmam gerekiyor. Gitmem gerekiyor. Geç kalacağım yoksa. Yani geç kalacak bir şey yok aslında. Rahat rahat takılabilirim. Saat beşe kadar e, rahat vaktimiz var. Ama Ee, bir geç kalacakmışım gibi hissettim. Kendim bir saat kurdum ya kafamda. Ay neyse, çıkıyorum ben. Kraliçe Elizabeth'in Funkosunu buldum. Aşırı güzel. Bende de pembe kıyafetli olanı vardı. Peter Pan'a bakın. Aşırı tatlı. Bayağıdır Funko Pop almıyorum.
Selam arkadaşlar, ben eve geldim. Kitap evinde gerçekten harika zaman geçirdim. Bayağıdır gitmek istiyordum. Evime çok yakın bir kitap evi ama gidemiyordum. Rafların arasında dolaştım, işte kitapların arasında dolaştım. Harikaydı her şey. Bir de cumartesi günü olduğu için kalabalıkta aileler gelmiş. Çocuklar böyle kırtasiye ürünleri arasında geziyor, işte kitaplar arasında koşuşturuyorlar falan. Aşırı güzel bir ortam vardı. Bir de okullar açılacağı için ya da açıldı, herkese böyle liste falan vermişler. Kırtasiye alışverişi falan yapıyorlardı. Ortam çok güzeldi. Ee, ben de böyle kitap okudum. Bayağı verimli ve güzel zaman geçirdim. Aşırı derecede keyif aldım. Bundan sonra hafta içleri gitmeye çalışacağım. Çünkü evime bayağı yakın. E, bu arada e, eve geldim. Kargom gelmiş. Onu da size Instagram'da göstereceğim. Böyle arada gözüm oraya doğru kayıyor. Şöyle e, eve gelir gelmez kendime yemek hazırladım. Buradan göstereceğim. Görüntüsü geçiyordur. Güzel bir bowl tabağı yaptım kendime. Proteinli, karbonhidratlı, salatalı. Çok güzel oldu. Onu yedim. Kahvaltı yapmamıştım. Bayağı da acıkmışım. Şimdi üstümü değiştirdim. E, temiz kıyafetlerle gideyim dedim arkadaşlarımın yanına. E, senden önce senden sonra kitabını aldım. Bunu çantama ekleyeceğim. Bu kitabın kitap kulübü buluşmasında senden önce senden sonra konuşacağız. Bu yüzden heyecanlıyım. Ben bu kitabı okuduğumda çok ağlamıştım. Gerçekten çok sevmiştim. Mükemmel bir hikayeydi. Bayılmıştım. Yani gerçekten e, çok güzel bir kitap. Sonlarına doğru o kadar çok ağlamıştım ki, o kadar güzel bir kitaptı ki çok içtendi ve böyle kalbimi parçalamıştı. Şimdi e, bunun kitap kulübü buluşması olacak. Çok heyecanlıyım. Quizler yapılacakmış. Galiba hediyeler verilecekmiş. Eğlenceli zaman geçirecekmişiz. Kitabı okuyalı bayağı oldum. E, quizde başarılı olabileceğimi sanmıyorum ama deneyeceğim, deneyeceğim. Şimdi geç kalıyorum. E, umarım trafik yoktur. E, Şeyda'nın yanına gideceğim. E, ben e, çıkıyorum. Hemen Şeyda'nın yanına gideyim. Oradan kitap kulübünde görüşürüz.
Bir e, anlatı. Demiştin ya kendimi çok e, safe hissettim, çok güvende hissettim.
Evet.
Mesela ben böyle bir şey yaşamak isterdim ve benim için çok
Benim bildiğim o kırk gün muhabbeti de kırk üç çıkma muhabbeti de ona bağlı. kırk gün yurt geziyormuş etrafta. Öyle.
<laughs> Evet, doğru.
Selam, ne haber?
Yanına geldim. İyiyim, sen?
Geçmiş olsun. Sana mı şey oldu, kedi tırmaladı?
Teşekkür ederim. Ya evet de bir şey yok. Sadece ne olur ne olmaz aşısı oldum.
Ha, tamam, gel vloguma gelmek ister misin?
İsterim, çok harika bir gün.
Bakın Beyza'yla yan yanayım.
Tanışırlar. on, on üç, on iki, on bir.
Arkada yarışma dönüyor. Biz yarışmaya katılmadık. Zordur diye.
Ama soruların hepsine içimizden cevap veriyoruz. Keşke katılsaymışız.
Evet. Biz de kazanabilirdik. Bakın şuradalar, yarışma yapıyorlar.
Sena kaç yıldır tanışıyoruz?
on sekiz falan.
Oldu değil mi?
Evet. Tam biraz yan yana durun gençler. <laughs> Çok zorla duruyor gibi. Bak ama çok güzel çıkıyorsunuz. Etkinlik nasıldı? Beğendiniz mi?
Çok güzeldi.
Çok keyifliydi. En
Siz
En
kalabalık.
düzenlediniz gerçi. <laughs> Çok adil bir yorum.
en kalabalığı.
Çok güzeldi. Ben çok beğendim. <laughs>
Reklam.
Reklamını yapışın aşırı derecede iyi.
Kitap dergime Böyle.
Derginiz çok güzel.
Kitap kulübünü yaptık bu şekilde.
Bir sonraki kitap kulübü nedir buluşma? Buradan davet edelim insanları.
Kalp Kırıklığı.
Gelebiliyorlar mı?
Hı hı. Ee, sonraki online olacak Kalp Kırıklığı kitabının.
Gelebilir herkes. Linki paylaşırız zaten.
Aynen.
Herkese açık olacak.
Yarın paylaşılacak zaten.
Yazarı da
Aa, yarın paylaşılacaksa bu videoyu yarın paylaşacağım. Link olarak ekleyebilirim.
Yazarı da gelecek online olarak.
Ova Ceren de katılıyor.
Ee, sonra sonrakileri kapalı mekanda artık kış geldiği için devam edeceğiz. Sonra yine seneye ve Mayıs'ta, Haziran'da e, şey yaparız.
Parklarda buluşmalara başlıyoruz.
Parklarda yine aynen piknikli kitap kulüplerimiz devam edecek.
Çok güzel bir etkinlikti. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sena'yı aç.
<laughs> Benim mesai.
<laughs> Şey, benim, ben gösterdim hepsini önceden.
Açamadım bir saniye. Ha, şuradan.
Şuradayım.
Böyle tutalım. Ha.
Ee, ismimi birleşik yazmışlar. yirmi beş tane editör. En nefret ettiğim şey.
Gerçekten bu arada.
En nefret ettiğim şeydir.
Sena diyor ki, Sena diyor ki hanginiz ismimi yanlış yazdı?
<laughs> Onun saçını başını yolacağım dedim.
Onun saçını ben dedim ki hepimiz.
İsmimi birleşik yazmışlar. Hiç sevmem Sena Nur denmesini ama yapacak bir şey yok. Sonuçta dergide en güzel sayfayı kapmışım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlikti. Kendinize dikkat edin. Ova Ceren etkinliğinde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.